Öncelikle herkes hoş geldi tabii. Biz Ahmet'le bu işe aşağı yukarı bu kadar aktif bir biçimde üç yıldır soyunmuş vaziyetteyiz. Neredeyse başka hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. üç yıldır da bu yedinci toplantımız, daha hala balayı dönemindeyiz yani. Çünkü henüz aramızda mesela ameliyattan sonra yirmi kilo almış biri yok. Halbuki beş altı yıl sonraki toplantılarda onlar da olacak aramızda. Biz her yıl Amerika'ya gidip aşağı yukarı bir hafta on gün kadar on vakaya falan on olguya giriyoruz ameliyatına. Aşağı yukarı oradaki o on olgunun üçü dördü redo, yani tekrar ameliyat oluyor. Çünkü bu işin bir de uzun dönemde geri kilo alma tarafı var. Bu istisna değil, değil bir kural. Aşağı yukarı hastaların yüzde yirmisinde ameliyattan dört beş yıl sonra tekrar kilo alma trendi başlayabiliyor. Hastaların yüzde ikisi üçünde de tekrar morbid obez olunabiliyor. O yüzden on, on girdiğimiz ameliyatın üçü dördü tekrar ameliyat. E, bu hangi grup yüzde yirmiye girecek, geriden kilo alacak ya da tekrar morbid obez olacak? Onu önceden öngörmemiz e, çok olası değil ve e, hastalarımıza da çok büyük iş düşüyor. Bu toplantıların da e, en önemli amacı o. Şimdi bir kere bizim yaptığımız bu ameliyatlar, e, ameliyatlar e, az yemeği, mutlu bir şekilde az yemeği, e, mutlu bir şekilde iradeyi devre dışında bırakarak di- diyet yapmayı sağlıyor. Çünkü kilo verebilmenin matematiksel başka hiçbir formülü yok. Harcadığınız e, kalori, aldığınız kaloriden fazla olduğu anda e, kilo veriyorsunuz. Yani diyet, başarılı diyet yapıyorsunuz. Buradaki hastalarımızın yüzde yüzü de kilo vermiş ve hala vermekte olan hastalar. Çünkü kalori dengesi kendi lehlerine değişmiş durumda ve bunu da cerrahi sağlamış durumda. Fakat geçelim. Bizim ekibimizin <coughs> birçok diğer ekipten, Amerika'daki bile bazı ekiplerden bazı farkları var. Bu Türkiye'nin genel yapısıyla ilgili de şeyler. Ne bileyim, İsveç'te mesela elli beş yaşında birinin kolonoskopi yapılmamış olma olasılığı çok çok az. Çünkü adamlar ensenizde her zaman, size mektup geliyor, bedavaya kolonoskopileri yapılıyor insanların. Türkiye'de böyle bir e, devlet desteği henüz çok üst düzeyde olmadığı için biz e, ve obezite kanser açısından kolon kanseri için, meme kanseri için, prostat kanseri için bir risk faktörü olduğundan biz bütün obezite adayı hastalarımızı değil ama risk gruplarını daha da aşağıya çekerek mesela kolonoskopi ekledik. Bütün kırk yaş ve üstü erkek ve kadınlarda mutlaka ameliyattan evvel artık kolonoskopi yapıyoruz.
Normalde bütün hanımlar kırk yaşında mamografi çektirmeleri gerekirken artık biz bu yaşı otuz beşe çektik. Bütün hanımlardan mamografi istiyoruz. Ve P S A bakıyoruz kırk yaşındaki bütün erkeklerde artık. Bunlar son birkaç aydır protokolümüze eklenen şeyler. Ve gene başımıza gelen kötü bir olaydan kafamıza dank eden bir şey, artık bütün henüz menopoza girmemiş hanımlarda beta H C G bakacağız bundan sonra. Çünkü hamilelikle çok bağdaşan bir şey değil obezite cerrahisi. Aslında hamile kalınabilme olasılığını çok arttıran bir şey. Bu dünyada da bir problem. Şöyle bir problem, otuz yaşında bir vücut kütle indeksi altmış olan bir evli bir hanım obezite cerrahisi oluyor. Yıllardır çocuk yapmak istediği ve yapamadığı için bundan çok muzdarip. Ama korunma alışkanlığı yok. Ameliyattan sonra otuz kilo verdiğinde postop ikinci ayında pat diye hamile kalabiliyor. Bu hamileliklerin sürdürülebilmesi çok zor. O yüzden obezite cerrahisine karar veren insanların ameliyattan sonraki ilk bir yıl içinde hamile kalmamaya özen göstermeleri lazım. Devam edelim. Ee, geçelim. Ee, şimdi bir kere ameliyattan sonraki dönemleri çok kabaca ilk üç gün hastanede geçiriyor herkes. Ee, bu hastaların turşu gibi olduğu, çok şahane bir durumda olmadığı fakat saatler içinde durumlarının düzeldiği. Biraz evvel ikinci gününde bir hastamız vardı. Elinde su, protein yürüyordu. Aynı o durumda oluyorlar. İlk bir ay <coughs> ameliyattan sonra hastaların bu yeni midelerine alıştıkları bir dönem. Yani ne kadar yediklerinde doyacak, ya orada bizim de onlara öğretebileceğimiz şeyler var ama kendileri kendi midelerini dinlemeyi öğreniyorlar. Sürekli diyetisyenimizin desteğinde ve e, ilk birkaç gün ve hastaneden çıktıkları hafta en önemli şey hastalarımızın yeterli sıvı almaları. E, çünkü geri, gerisin geriye hastaneye <laughs> tekrar yatma, buna rehospitalizasyon diyoruz. Bunun <coughs> en sık nedeni dehidratasyon, yani susuz kalma. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor hastalar eve gittikten sonra. Hepinizin bildiği gibi ek vitamin derhal ameliyattan bir iki gün sonra başlıyoruz. İlk bir ay ağızda eriyen ya da e, efervesan e, vitaminler, bir aydan sonra daha rahat gıda alabildiğinde mide artık biz Supradyn One a Day kullanıyoruz. Ömür boyu alması gerekiyor hastanın bu vitamini. Ve ek protein desteği hem sağlıklı kilo vermek hem de kilo kaybının bizim için her protein molekülü vücutta bir işlevi vardır. Dolayısıyla her protein molekülünün kaybı bir işlev kaybını getirir. Ve ameliyattan sonraki erken dönemde çok hızla kilo verilen bu ilk iki, üç, dört aylık dönemde parça et de yiyemediğiniz için günde aşağı yukarı kabaca doksan yüz gram protein almanız gerekiyor. Bu proteinleri de işte diyetisyenimiz size izah ediyor nasıl alacağınızı.
Ondan sonra ilk bir ay midemize alıştık. Ondan sonraki ilk bir, bazen bir buçuk yıl sürekli giderek azalan, azalan oranda kilo kaybettiğimiz dönem. Bu kilo kaybı döneminde bizlerin ve diyetisyenimizin en önemli amacı bu, bu kilo kaybının e, sağlıklı olması. Gene bu ilk bir, bir buçuk yıl ki mideniz hala ince bir tüp halinde ve hala gıda alı, alınımını kısıtlayıcı etkisi sürmekte. Dolayısıyla sizin için çok avantajlı bir dönem bu. İşte bu aşamada <clears throat> hayatınız boyunca yapmakta olduğunuz bazı yanlışları değiştirebileceğiniz, psikolojik destek alabileceğiniz, e, yanlış beslenme alışkanlıklarını değiştirip e, artık bunu içselleştirebileceğiniz bir dönem. Çok önemli bir dönem. Ve egzersiz yapamıyor idiyseniz öncesinde artık egzersizleri mantıklı ve makul oranda hayatınıza sokmanız gereken, bunun önemini kavramanız gereken bir dönem. Eğer bir ilk bir, bir buçuk yıl içinde bu, bu tarz bazı alışkanlık değiştirmeyi, bazı psikolojik sıkıntıları yenmeyi ve bazı e, egzersiz e, metodlarını hayatınıza entegre etmeyi başaramadıysanız muhtemelen o yüzde yirmilik gruba girmeye adaysınız demektir. O yüzden bu bir buçuk yıl boyunca bir de bu hasta destek grupları gene bizim e, gene Amerika'dan taklit ettiğimiz ve e, başarıyla sürdürdüğümüz her e, ayın ilk cumartesi günü özellikle hastaların katılı, yani ameliyat olmuş insanların birbiriyle konuştukları ve bir iki profesyonel konuşmacının da onlara destek olduğu e, hasta destek grupları da uzun dönem başarı açısından bu işin olmazsa olmazlarından. Bir buçuk yıldan sonra ise artık işte bu ilk iki yıl becerebildiğiniz kadarıyla oturttuğunuz doğru yemek yeme alışkanlığı ve doğru egzersiz programlarıyla birlikte artık hayatınızın geri kalanını geçireceğiniz dönem ve burada da diyetisyenimizin en önemli, her zaman destek olacak size zaten faydası, geri kilo almanızı engellemek açısından bazı ipuçları size verecek ve belki de bazı hastaların estetik ameliyatlara ihtiyacı olabiliyor. Hep soruluyor bu. Kilo kaybı durmadan bu ameliyatları yapılmaması gerekiyor. Genellikle bir yıl için bir yıl sonunda kilo kaybı duruyor. Kilo kaybı durduktan ve artık bu kilo kaybı kalıcı bir şekilde sürdükten sonra, yani bir buçuk iki ay sonra bu estetik girişimleri düşünmeniz gerekiyor. Estetik girişimler, whole body lift, bütün vücudu germe ameliyatları, bunlar kolay ameliyatlar değil. dört, beş, altı saat sürebilen, oldukça deneyim gerektiren ve hiçbir şekilde sağlık açısından mutlak gerekliliği olmayan ama bir kişi kendini ayna karşısında kötü hissediyorsa tabii ki başvurabileceği ameliyatlar. Geçelim. Bütün bu dönemde, bütün her yani bize ameliyat olan herkes mutlak surette üçüncü ayında ameliyattan sonra, on ikinci ayında ve sonra da her yıl merkezimize gelerek bizim öngördüğümüz kontrolleri, tetkikleri yaptırması gerekiyor. Üçüncü ayda bir, bir görüntüleme yöntemi kullanmıyoruz ama on ikinci aydan sonra yıllık ultrasonlar, yıllık kan tetkikleri, Ve eksiklerin mikronutrient diyoruz, vitamin ve iz elementlere, çinko mu eksik yoksa işte o mu fazla falan, bunları bizim e, orkestre ettiğimiz bir e, kontroller oluyor bunlar. Geçelim lütfen. Şimdi bizim e, aşağı yukarı bu e, hastane bünyesinde olmak üzere çoğu ameliyat ettiğimiz Ahmet'le birlikte e, iki yüz elli olgu var aşağı yukarı. Hastanede ne oluyor? Yani en çok yan etkiler e, hastalarımızın neredeyse yarısında ciddi bulantı, öğürmeler, bazen de çok nadiren de hastaların yüzde birinde ikisinde ilk e, gıda yemeye başladıklarında, su aldıklarında, elma suyu içtiklerinde hafif kusmalar olabiliyor. Bunların hemen hemen tamamı iki gün içinde, üç gün içinde, çok nadiren de beş altı gün içinde geçiyor. Bu nedenle taburcusu uzayan biri Can var orada. Benim akrabam kendisi. Onun taburcusu beşinci güne uzadı. Bir iki hasta dışında hastaların üçüncü gün tabur, taburcu olmasını engelleyecek sıkıntılar değil bunlar. E, Hastalarımızın neredeyse yüzde yirmisinde otuz yedi ila otuz dokuz derece ateşinde ateş oldu hastanede yatmaktayken. Bu ateşi olan elli beş hastanın yüzde otuz beş kırkında ateş nedenini tespit edip tedavi ettik ve hiçbir problem kalmadı. Diğer yüzde altmışında ise ateş nedenini tam tespit edemedik. Bir, bir teorimiz var, onunla ilgili de bir çalışma yapıyoruz ama bunların ateşi hepsinin kendiliğinden üçüncü dördüncü gün geçtiler. dört beş hastada da ameliyat sonrası erken dönemde diyare oldu <laughs> ve hastalarımızın gene yaklaşık yüzde yirmi beşinde de bir hipertansif atak oluyor ameliyattan hemen sonraki saatlerde. Ve bu hastalarımızı biz ameliyattan sonra hipertansif atak yaşayıp yaşamayacağını derlenme bölümünde anlayıp bu hastalarımızı I C U yani yoğun bakıma yatırıyoruz. Ve bu hipertansiyona bağlı da ameliyattan sonra oluşan kontrolsüz hipertansiyona bağlı da üç hastamızda batın içine cerrahi olarak tekrar müdahale etmemizi gerektirmeyecek kanama yaşadık. Ama hiçbirinde hiçbir önemli problem olmadı bunun dışında. Hepinizin bildiği gibi özellikle yani aşırı şişmanlar söz konusu olduğu için morbid obezler, morbid obezite ameliyatlarında üç tane bu ameliyata özgü risk var. Gene hepinizin bildiği gibi kalp açısından, akciğer açısından, endokrin açıdan zaten bu ameliyatı olabileceğiniz, genel anestezi altında iki saatlik bir ameliyatı rahat olabileceğinizle ilgili bütün araştırma yapılmış oluyor. Ama salt obezite ile ilgili, obezite ameliyatları ile ilgili en önemli hayati tehdit oluşturabilecek risk derin ven trombozu. Yani baldır venlerinde pıhtı oluşumu ve o pıhtının ameliyattan sonra saatler içinde yukarıya akciğerlere gelip akciğer embolisi yapması ve buna bağlı ani ölümler. Ee, hiçbir hastamızda bunu yaşamadık.
Kaçak dünyada literatüre baktığınız zaman yüzde bir ila üç oranında gözlenebilen, Amerika'dan, İsveç'ten, İngiltere'den yüzde bir, üç, dört, beş gibi oranlarda gözlenebilen hayati bir komplikasyon. Bir olgumuzda bile olmadı. Bunun olmamasında hem yani kendi deneyimimizi de hani yok sayamam, o da önemli ama bir de bizim bütün kesme hattını, stapler hattını elimizle tekrar çifte dikiş şeklinde dikmemizin de önemi olabilir. Çünkü bir hastamızda bile kaçak yaşamadık. Bir hastamızda bile cerrahi müdahale gerektirecek kanama da yaşamadık. Bu da muhtemelen stapler hattını dikmemizle alakalı. Geçelim lütfen. Bu niye, ne oluyor da derin ven trombozu ve pulmoner emboli hiç yaşamıyoruz? Çünkü bu şişmanlarda çok bilinen bir risk olduğu için bir kere ilk şey hastalara ameliyata geldiklerinden bir iki gün evvel bol sıvı almalarını söylüyoruz. İyice sıvı al, su iç, öyle gel diyoruz. Ondan sonra e, ameliyattan bir saat kadar önce kan sulandırıcı bir iğne yapılıyor hastalara. Bu kan sulandırıcı iğne hastanede kaldıkları üç gün boyunca yapılıyor. Ondan sonra eve gittiklerinde de B M I'larına göre ya yedi gün ya on beş gün daha bunu yapmalarını söylüyoruz. Gene pulmoner emboli önlemi olarak geçelim lütfen. E, bütün hastalarımıza ameliyat masasında e, pnömatik kompresyon çorapları giydiriyoruz. Bu çoraplar ilk üç gün boyunca hastanede kaldıkları e, bütün sürece sürekli bacaklara masaj yapıyorlar. Ve hastalarımızı Barbaros Bey örneğinde göreceğimiz gibi erken mobilize ediyoruz. Bu Barbaros Bey'in ameliyattan bir gün sonraki hali. Ameliyat oldunuz. Ertesi gün ameliyattan bir gün sonra bütün hastalarımıza e, oynatabiliriz. E, bu Kıbrıslı bir hastamız. E, radyoloji ünitesine indiriyoruz bütün hastalarımızı ve bir ürografin dediğimiz bir madde içirip kaçak olmadığını postop ameliyat sonrası birinci günün sabahında tespit ediyoruz. Bunu geçebiliriz. Bu çok şey değil artık. Onun görüntüsü iyi gözükmüyor zaten. Ama burada en önemli şey gerek pıhtı oluşumunun engellenmesi, gerek akciğerlerde havasızlık durumunun, zatürre durumunun engelleme, engellenmesi için bütün hastalarımızı çok erken mobilize ediyoruz. Bu hastamız üçüncü saat, postop üçüncü saatte mobilize olan bir hasta. Ee, geçelim bunu da, geçelim. Ee, sağ tarafı oynatalım. Sağ tarafı oynatalım. Bu hastamızda, bu hastamızda ameliyattan sonra üçüncü gününde bir hasta. Dolayısıyla on dört yaşında en genç hastamız Naomi, İngiltere'de oturuyor. Yani ameliyattan sonra üçüncü gün e, gençler bu kadar fit duruma gelebiliyorlar. Ama erken mobilizasyon, erken ayağa kalkma, her gün yürümeye zorlama, yeterli hidrasyon, kan sulandırıcı ilaçlar, elastik çoraplar ve pnömatik kompresyon sayesinde iki yüz elli olguda daha sıfır olguda bacakta pıhtı gözledik ve pulmoner emboliye de buna bağlı bir kaybımız olmadı. Gene biraz evvel buradaydı bu arkadaşımız. Bu çok önemli. Gene ameliyat sonrası olabilecek. Mesela iki hastamızda pnömoni oldu. İki hastamız zatürre oldu. Bu zatürrelerden biri taburcu olduktan üç gün sonra geri gelip yatmak zorunda kaldı.
Ee, özellikle sigara içen hastalardan mutlaka ve mutlaka bundan sonra daha da dikkat edeceğiz. Ameliyattan bir ay kadar evvel sigara içmeyi bırakmalarını istiyoruz ve ameliyattan sonra erken dönemde de bu e, özel aletle inspirasyon, yani içeriye hava çekme eforunu e, practice etmelerini, sürekli denemelerini söylüyoruz. Geçelim. E, ve başında söyledim. E, e, bu ameliyata hazırlanan, e, henüz çocuk doğurabilecek yaşta olan ve çocuk isteyen insanların ameliyattan sonraki bir iki yıl boyunca hamile kalmamaları gerektiğini defalarca defalarca söylüyoruz. İki tane hastamız e, ameliyattan sonra üçüncü, beşinci ayında hamile kaldılar. İkisi de çocuklarını kaybettiler. E, bizim önermemize rağmen istemeden hamile kaldılar ama maalesef o çocuklar sonradan doğmadılar. E, geçelim lütfen. Üçüncü gün hastalarımızın yüzde doksan dokuzu çıkıyor. Çok nadiren belki birkaç tane hastamızın beşinci gün, altıncı gün çıktığı oldu. Dreni üçüncü gün çekiyoruz. Mutlaka bir mide koruyucu veriyoruz. Bir ya da iki ay kullanmalarını söylüyoruz onu. Bu kan sulandırıcı heparin iğnesini yedi gün ya da on beş gün kullanmalarını söylüyoruz. Mutlaka bütün hastalarımız ömür boyu vitamin almak zorunda kalıyorlar. Ve hastaların safra kesesi var yok oluşuna ya da içindeki içeriğin çamurlaşmış olup olmama, olmamasına göre e, Ursofalk dediğimiz bir taş oluşumunu engelleyici ilaç artık protokolümüze dahil oldu. E, protein ve özel eklerden diğer arkadaşlarım bahsedecekler. Geçelim. Şimdi normalde söylediğim gibi pulmoner emboli, derin ven trombozu, kaçak ve kanama e, bütün dünyada en çok konuşulan, hasta kaybına yol açan e, önemli yan etkiler. Ama e, çeşitli önlemler aldığımız için, e, kendimizi bu konuya adadığımız için, biraz da şansımız yaver gittiğinden ya da doğru hastalara hep denk geldiğimizden hiçbir hastamızı kaybetmedik. Hiçbir hastada ameliyat açığa dönmedi. Hiçbir hastada tekrar ameliyat yapmadık. Sadece bir hasta gerisin geriye gelip pnömoni nedeniyle tekrar hastaneye yattı. Hiçbir kalıcı zararımız da henüz kimseye olmadı. Bildiğim kadarıyla ülkemizde, yani dünyaya, dünya geneline göre de bu çok çok aydınlık sonuçlar. Ülkemizde benzer sonucu olan başka bir ekip olduğunu zannetmiyorum. Geçelim lütfen. Bizim bir YouTube channel'ımız var. YouTube channel'ımızın izlenme oranını görüyorsunuz burada. Bir YouTube yasaklandığında channel'ımız yerlere vurdu. Sonra tekrar YouTube yasağı kalktı. Ve basındaki mortaliteler bizim YouTube channel'ımızın izlenme oranını arttırdı. Bunu kendimiz görebiliyoruz internetten. Her, herhangi bir mortalite yayınlandığı zaman bu konu daha fazla ilgi çekiyor. Ve o mortaliteler e, indirekt olarak bizim kanalın izlenme oranını tedrici olarak arttırmaya devam ediyorlar. E, devam edelim. YouTube channel'ındaki izlenme oranımız e, pratiğimize yansıdı mı? Bu slaytta da onu görüyorsunuz.
E, aylar içinde başladığımızdan bugüne e, ayda bir iki vakayla başlamış, sonra üç dört vakalara gelmişken şimdi onun altına pek düşmeyen bir trende sürekli aylık vaka sayımız artıyor. yirmi yirmi beş vakayı ayda bulursak eğer e, ve bu bir rutin haline gelirse, otuz vaka falan olursa bilmiyorum ne yaparız. Belki ekibimiz genişlemek zorunda kalır, belki de birazcık bir adım geri atmamız gerekecek. Çünkü kalitemizden feda etmek istemiyoruz. Devam edelim. Ee, şimdi peki e, gelelim uzun dönemle ilgili birkaç şey söyleyeceğim ve sonra arkadaşıma devredeceğim e, konuşmayı. E, şimdi biz e, tüp mide ameliyatında evrensel boyutta amaçlanan şu: ameliyat oldunuz mu? E, ameliyattan beş altı yıl sonra fazla kilolarınızın yüzde ellisinden altmışından kurtulmuş olmanız gerekiyor. Bypass ameliyatlarında da bu oran belki bir yüzde beş daha yüksek. Geçelim lütfen. Ee, mesela bir hastadan örnek verelim. yüz yetmiş kilo, yüz otuz kilo bir arkadaşın B M I'yi kırk beş. Bu insanın ideal kilosu aşağı yukarı yetmiş. Demek ki altmış kilo fazlası var. Bu kişi tüp mide ameliyatı olursa ameliyattan beş yıl sonra doksan beş doksan yedi kilo olması kabul edilebilir bir oran. Beklentimiz bu. Devam edelim. Ee, uzun dönemde e, başarılı olma şansı, yani bu beş yıl sonra fazla kiloların yüzde elli beşinden kurtulmuş olması ve onun on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sürmesi hastaların yüzde altmışında, yetmişinde mümkün oluyor. E, fakat hastaların yüzde yirmisinde geri kilo almalar e, oluyor bu beş altı yıl sonra ve çok nadiren de tekrar morbid obez olup tekrar ameliyat gereksinimi doğabiliyor. Bunun bir sürü neden, nedeni var muhtemelen. Yani bizim cerrah, yaptığımız cerrahi işlem de arkadaşımız sorduğu gibi mide biraz genişleyebiliyor. O midenin ilk bir iki yıl içindeki gıda alımında kısıtlayıcı etkisi giderek ortadan kalkıyor. Bir bakıyorsunuz ki daha rahat yiyor oluyorsunuz. İşte o zamanlarda e, egzersize ağırlık vermeniz, diyetisyenimizle olan iletişiminiz çok çok önemli. Yani orada gene iş size düşüyor. Hani iradeniz neticede tekrar devre içine girmiş oluyor. Yani ebedi şekilde ameliyat oldunuz, bu işten kurtuldunuz deme şansımız maalesef yok. Ee, ilk bir buçuk yılda, e, özellikle ilk bir iki haftada dediğim gibi sıvı, yani ilk, ilk bir iki haftada canınızı kurtarmaya çalışıyoruz. Yani yeterli sıvı almanız lazım. Yani o ara şu kadar onu aldım, bunu aldım çok önemli değil. Ama ek protein desteği özellikle e, ilk üç dört ay hayati önemli. Bunlara çok ben şey yapmayayım. E, geçelim bunu da. E, bir buçuk yıldan sonrasıyla ilgili ben işin felsefesini kısaca bahsettim. E, aslında e, Fatma'nın e, ondan sonraki e, sporcu arkadaşımızın e, söylediği şeyleri hayatınıza ne oranda entegre ederseniz o oranda e, bu e, başarı sürecektir. Fakat şunu da unutmayın, hani bundan e, dört yıl sonra aramızdaki bazı insanlar mutlaka bir on beş yirmi kilo almış olacaklar. Bunun olmama ihtimali yok çünkü Amerika'yı yeniden keşfedecek değiliz.
E, dolayısıyla e, bu duruma gelenlerin de hayatı uzamış oluyor. Çünkü hayatlarında e, atıyorum kırk beş yaşına kadar gelip de kırk beş ile elli yaş arasında insülin direncinden, hipertansiyondan, uyku apnesinden kurtulmuş olması ve dizlerinin en az bir beş altı sonra da geriden kilo alsa bile dizlerinin e, daha az haraplanması falan genelde e, tümde gene o insanlarda da sağ kalıma bir yararlı etki gösteriyor. E, ama e, inşallah siz o yüzde yirmiye girmeyin. Onun için de e, büyük oranda iş sizlere düşüyor. Çok mersi.